Şimdi bir tarla meselesinde bir Müslümanla bir gavur niza halindeler. O tarla, yani gavur haklı mesela. Olur. Şimdi gavur ihlaslı demek değildir o. Haklılık, haksızlık ayrı mesele, ihlas ayrı meseledir. İhlas ayrı bir şey yani ihlas bir cevher. İhlas bir cevher. İstediği şeyde münhasıran o şeye hiçbir şeyi karıştırmaması. Münhasıran o şeye hiçbir şeyi karıştırmaması. Yalnız o ola o işin içinde. E şimdi nizada bilmem ne de kin var, buğz var, terslik var, inat var. Onların hepsi kıvamı bozuyor yani. Her haklı ihlası değildir. İhlas ayrı bir şey. İhlas ayrı bir şey. Davaya bağlılık dolayısıyla bağlıların hepsine karşı bir ihlas vücuda getiriyor. Yani bunu bir derece yaşadık yani biz bin dokuz yüz altmışlı senelerde. Yani bir Risale-i Nur talebesini biz adam gibi görmüyorduk ki yani bir melek gibi, bir şey gibi, bir, bir acayip bir şey görüyorduk yani. Bir insan gibi görünmüyordu gözümüze. Herkes öyleydi. Kimsenin kasası kapalı değildi yani. Kimsenin kimseye kasası, masası kasası kapalı değildi. Yani Risale-i Nur'a olan ihlaslı bağlılık ona, o vesileyle ona bağlı olanların hepsine karşı aynı hissiyatı taşımaya sebep oluyor. Hiç kimse kimse hakkında ne bir, bir başka sonraki şeyleri sonra öğrendik yani biz. Birbirlerine muhalefet bilmem ne bilmem ne yani sevmek sevmemek. Bunu sonra öğrendik biz. Risale-i Nur'da böyle şeyler yoktu. İhlas ile insan bir meselenin içine girdi mi, ihlas ile karışıksız, ta iyice kafasına darbeyi yiyene kadar herkese iyi bakar. Darbe yedikten sonra ayıkır. Niye böyle oldu ki der. Garibine gider ama realiteyle karşılaşır. İhlas ayrı bir cevher ya. İhlas ayrı bir şey yani. Tarifi mümkün değil. Evet.